Toplu sipariş değiştirme nedir? Nasıl yapılır? Dodo panelimize geldiğimizde ana menüde bulunan siparişe, daha sonra da toplu işlemlere tıklıyorum. Burada yapabileceğiniz 3 farklı işlem görünmektedir. E-fatura kes, sipariş durumunu değiştir veya sipariş durumunu aktar olarak. Şimdi sipariş durumunu aktara bakalım önce. Burada mevcut siparişler diyor, aktarılacak siparişler. Sipariş durumu yeni, hazırlanan veya kargolanan olan siparişlerden hangisini seçmek istiyorsanız burada bir veya birden fazla şekilde seçebilirsiniz. Yeni siparişleri seçeceğim ben. Buraya bir sipariş tarihi seçebilirsiniz. Örneğin 1 Ağustos ile 1 Eylül arasındaki siparişleri seçmek istiyorum. Buradan platformu seçeceksiniz. Buradan yine çoklu seçim veya tek tek seçim yapabilirsiniz. Ben şu an Trendyol'u seçiyorum sadece. Dilerseniz buradan da hızlı satışı aktif edebilirsiniz. Alt tarafta yeni sipariş durumu diyor. Bu yeni sipariş durumunu hazırlanan sipariş yapıyorum. Ve müşteriye bildirim gönderi aktif yapıyorum. Yani burada yapacağım işlem şu. 1.8.2022 ile 1.9.2022 arasında hızlı satışı aktif olan Trendyol platformundaki aldığım yeni siparişlerin sipariş durumunu hazırlanan sipariş olarak değiştir ve müşteriye bildirim gönder diyorum. İşleme başla dediğimde işlem tamamlanmış olacak. Bu işlem pazar yeri için işlem yapmıyor. Sadece Dodo panelde durumunu değiştirir. Pazar yeri için değil, kendi siteniz için işlem yapmalısınız. Trendyol için toplu onay mantığını kullanabilirsiniz. Fakat Hepsiburada, Çiçek Sepeti, PTT AVM, N11, Pazarama'da toplu onay işlemi olamayacağı için önerilmez. Yani burada yaptığınız toplu onay işlemleri Trendyol hariç diğer platformlarda kendi platformu üzerinden durumu değişmeyecektir. Yani kendi siteniz ve Trendyol için gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz.
Şimdi çıkalım. Sipariş durumunu değiştire bakalım. Sipariş durumunu değiştir seçeneği şunun için vardır. Belirli bir siparişi aktarmanız için. Yani yine sipariş durumu yeni sipariş olan siparişleri müşteriye bildirim göndererek veya göndermeyerek sipariş numarası yazacaksınız buraya. Bu şekilde alt alta yazmanız gerekmektedir sipariş no'ları. Buraya yazdığınız sipariş numaraları hazırlanan sipariş olarak değişecektir. Yine işleme başla demeniz yeterlidir. E-fatura kese bakalım. E-fatura keste yine sipariş durumu seçiyorsunuz. Bir veya birden fazla durum seçebilirsiniz. Sipariş başlangıç tarihi ve sipariş bitiş tarihi seçebilirsiniz. Yani bir aralıktaki siparişleri burada belirtebilirsiniz. Yine platform seçiyorsunuz buradan. Dilediğinizin tikini kaldırıp dilediğinizde tik ekleyebilirsiniz. Ödeme yöntemi seçebilirsiniz. Kapıda ödemeyle olanlar sadece veya Paymes'le ödeme alanlar gibi. Bunları buradan filtreleyebilirsiniz. Hızlı satışı aktif veya pasif yapabilirsiniz. Dahil olsun veya olmasın diye. Ve maksimum sipariş sayısı ve maksimum sipariş tutarı girebilirsiniz. En son işleme başla dedikten sonra burada girdiğiniz filtrelemelere dahil olan siparişlerin e-faturası çıkmış bulunacaktır. Buradan da bu işleminizi tamamla diyerek bitirebilirsiniz.